Erkekler de şundan şikayet ediyor. Benim hanım bir konuşuyor, bir oğlum hepsi konuşuyor lan. Etrafında konuşmayan kadın varsa gönder tedavi olsun. Onun beyninde bir problem var demektir yani. Evet, geveze kadın yoktur. Evet yoktur kardeşim, iddia ediyorum burada. Geveze kadın yok. Ben eşime de söylüyorum. Tabii ki konuşacaksın diyorum. Beyninin gereğini yapıyorsun. Tabii ki konuş. Ama benle değil. Git kendine kadın bul. Çünkü bende R E M düşük. yedinci dakikaya kadar takip edebiliyorum seni. yirmi ikinci dakika şunu soruyorum. Peki o adam ne dedi? Demin anlattım ya diyor. Oho. İyi de R E M düşük. Almıyor ki benim kafa yani. Sonuç odaklı çünkü. Bilmiyoruz hep ondan, ondan hep bilmediğimizden oluyor. Geveze kadın yoktur. Dırdır eden kadın da yoktur. İlk seferde anlamayan erkek vardır. Evet, ben eş dost muhabbetlerine gidiyorum kardeşim. Görüyorum böyle kadınların çilelerini. Necati çöpü döker misin diyor. Tamam diyor. on beş dakika sonra bir Necati çöp dedim. Yarım saat sonra Necati çöp, Necati çöp. üç saat sonra Necati bir zahmet çöpü döküyor. Sonra diyor ki amma dırdır etti ya. Am